Hepinize merhaba arkadaşlar. Rüzgar Öğrenmiş'in kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Brawl Stars çekiyoruz. Uzun zamandır video çekmiyordum çünkü okullar başladı. Arkadaşlar Roblox çekilişimiz devam ediyor, haberiniz olsun. Ayrıca çekilişte Crimstone'u da ekledim. Artık Grow a Garden çekilişine katılın. Bu videonun yorumlar kısmına yazın Roblox'taki adınızı. Vereyim ben size. Neyse arkadaşlar, bugün babamla birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Evet, hadi bakalım.
Şimdi
Çekilişte ne veriyoruz?
çekilişte o Roblox için Roblox'tan Grow a Garden'da meyve veriyoruz.
İyi, hadi bak. Meyve. Hangi oyunu oynayacağız?
Bir dakika, şu oyun yok.
Savaş arenası mı? Etkinlik önerilerinde.
Hangisini oynayalım? Bir de.
Hadi bas yapalım.
Boss kasacağız arkadaşlar.
Hazır. Ben Amber'i aldım. Sen de Edgar'ı aldın.
Edgar'ı aldım, evet.
Hadi bakalım.
Spike Boss'un da Edgar iyi oluyor.
Yanımızda da Crow var.
Arkadaşlar bu arada ben RT'mi şey yaptım. 11 seviye yaptım ve hiper şarjını aldım RT'nin arkadaşlar. Edgar için de aldım. Frank'le 8 bitimim vardı zaten arkadaşlar. Biliyorsunuz videolarımı izliyorsanız. Yorumlarınıza da bakıp kalp atıyorum arkadaşlar.
Ana, benim gücüm çok azalmıştı. Wait, wait, wait. Bombalar. Kaç.
Ben kaçmayacağım.
Adamın gücü kaç?
Çünkü zaten can doldurma aksesuarım var baba.
78.
Hiper şarja
Alsan, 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 alsan. Koşuşa bak ya Spike'ın. Allah'ım yani.
geberdim. Baba kaç. Bir sen kaldın.
Allah, ben tek kaldım. Tek kaldım.
Bir sen kaldın, kaç.
Tek kaldım.
Kaç.
Allah. Burada da şeyler var.
Kaç.
Kaçıyorum. Hayır, vurma. Gelemediniz mi hala ya? Hadi gelin.
Oy kaç.
Koşuyor bir de, çakala bak.
Kaç çabuk.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Ben bunu indiririm.
<laughs>
62 kaldı.
Paytak paytak koşuyor bir de. Kenarlara gitme.
İndiriyoruz.
Kenarlarda hep şey var. Kaktüs var. Alsan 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 alsan.
Gittim gittim gittim. Kaç kaç kaç. Evet, 464 canım kaldı baba.
Kaç kaldı? Sen kaç, ben alırım onu, dur.
Şey oldu. Çıldırmaya geçmesine bir 50 saniye kaldı.
Bombalar arka arkaya geliyor. Olamaz.
Arkadaşlar videonun başında söylemeyi unuttum.
Gel la buraya.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Koşuyor bir de çakala bak.
O kadar çekiyor sizin için video.
Yani o kadar uğraşıyoruz arkadaşlar. Bir like atın ya.
Evet.
Allah yine iki kişi de öldü. Bir tek ben mi kaldım? Hayır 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 hayır. Hayır.
Hayır, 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 hayır.
Çok az gücüm kaldı.
Geldim.
Oh be. Yani şükür. Az daha bölüm bitiyordu vallahi.
Bu zaten zorluk imkansız baba.
Niye imkansızdan başlatıyorlar ya?
Arkadaşlar bu arada bu şey vardı ya arkadaşlar. Yeni Cadılar Bayramı kostümü var ya arkadaşlar.
Of beni indirdi bu sefer.
Onun çıkma ihtimali 0.02 2'ye 0.02'ye düşürüldü.
Adam tek kaldı Rüzgar. Ölecek. İyi kaçtı be.
Ölmedi. Bayağı iyi oynuyor.
Helal olsun.
Bu Crow kostümü bu arada şey 11 kaldı canı.
Ben de geldim. Bu sefer indi o indi.
İndiriyoruz. Baba sık hadi.
Oha ikiniz de mi öldünüz? Ne ara öldünüz siz? Hayır %2 kalmıştı ya. Lanet olsun. Lanet olsun %2 kalmıştı.
Ya.
İkiniz ne çabuk öldünüz ya.
Bilmiyorum, öldüm bir şekilde.
Başkasını al bence de.
Bekle. Arkadaşlar ben Buzz'ı hiper şarjlamaya çalışıyorum. Çünkü arkadaşlar hem hiper şarj kostümüm var, kırmızı Godzilla Buzz, bakın. Şöyle. Evet bu. Hem de hiper şarjım var yani, satın almama gerek yok. Ama çok fazla güç puanına lazım. Çok fazla güç puanı lazım bana.
Değiştirelim mi oyunu?
Bekle. Ha arkadaşlar bu arada ben Leon'u da hiper şarjladım. Göstereyim inanmıyorsanız arkadaşlar. RT'yi de hiper şarjladım bakın. Sonra başka kimi hiper şarjladım ben? Edgar'ı yaptım. Frank'im vardı zaten. 8 bitin de vardı. Şimdi ben Rico'yu mu yapsam, Buzz'ı mı yapsam? Yorumlara yazın. Bir sonrakinde de Colette'i yapacağım. Neyse karakterimizi değiştirelim. Leon.
Hadi bakalım bu sefer indirebileceğiz.
Kurt Leon senin. Let's go.
Arkadaşlar bu arada 99 gece hiç çekmiyorum. Çekeceğim ama. Herhalde bugün çekerim. Oha, bayağı iyi indirdim. Sıkma. Şu an sıkma.
Niye?
Şey, koruma kalkanı açmıştı.
He. Gel la buraya, nereye kaçıyorsun? Allah, şu bombalar çok tehlikeli.
Ölecek. Ya. Öldüm. Baba sen hangisisin?
Ben şapkalı şeyle yani.
Şeyli mi? Ben o kostümü hiç sevmiyorum ya. Bir de kostümü destansı diye yapmışlar.
Kovboy kostümü.
Özel efekti bile yok ya arkadaşlar. Çok saçma olmuş. Niye? Destansı mıydı neydi, öyle bir şeydi. Oha, 36'ya indirdik.
Şeyliyle ama baksana ne güzel indiriyor.
İndiriyoruz.
Of, indirdi beni. Kaçın, kaçın, kaçın. Kaç babam. Hepimiz öldük. Kaç, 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 kaç. Kaç, gitme, gitme, kaç. %3 kaldı. 2, 1. Hadi. Yes be.
Yes arkadaşlar, indirdik.
Çak. Tek başına indirdin nerede?
Evet.
Shelly iyiymiş ya. Shelly'yi alacağım ben.
Bakayım.
Tuf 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 koyuyor valla.
Şey 1440. Star hediyesi.
Kostümüne bakalım. Sen hangisini seviyorsun? Şunu mu alayım?
O gizemli zaten. Arkadaşlar yanlış demişim, bu rare'mış. Kötü ama ya kostüm olarak.
Nadir mi yani? Biliyorum, nadir.
Colt'la oynayacağım.
Hadi bakalım.
Gördün mü kostümü baba? Şık melek Colt.
Melekler, şeytanlar.
Kuzenimde kara melek Colt var. Oha, çok iyi yaptı. Ben Colt'la oynayacağım.
Ben öldüm. Colt da güzel indiriyor ya.
Şimdiden baksana baba.
70'e indirdik aynen. Bu 67. Çok hızlı indiriyoruz. Güzel. Kenarlara dikkat. Kaç.
Kaçıyorum.
Tek sen kaldın ha. Ha, ben geldim.
Baba kaç.
Aha hepiniz öldünüz yine.
Kaç. Kaç çabuk kaç.
Kaçıyorum.
Kaç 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 kaç.
Vuramazsın, vuramazsın. 53 mü kalmış?
Evet bayağı iyi indirdik ha.
Aynen.
Değil mi? Boss savaşlarında Colt'la Edgar çok iyi oluyor.
Geldi mi? Biri geldi. Shelly de güzel.
Bir de Leon. Colt'un canı az ama. Kaçtım. Arkadan gelip vuracağım.
23. Oha.
Baba bak.
Çok iyi yaptın.
Bunun özel mesajı var. Gördün mü?
Hmm.
Baba kaç. Oha indirdik indirdik, bu bitti.
Bitti bence de aynı.
Bitti yani. Burada da yenilirsek ağlarım. Gerçi bir öncekinde bir canı kalmışken yenilmiştik.
Bitti. Yes be.
Yaptık. Kolaydı.
Colt'la güzel oluyor aynen. Colt Shelly. Barley de biraz yardım etti işte.
Oo. Ben bunu al. Arkadaşlar niye şaka şey onu al.
Ben de şaka mı alayım?
Al. Hadi.
9.
9. Aç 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 aç.
Hiçbir şey çıkmadı.
Ben de bundan bahsediyorum arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Bu şaka kutularından. Bu yüzden almıyorum ben artık. Hadi.
Şimdi imkansız 3'e mi geldik?
Evet, imkansız 3.
Hadi bakalım.
Çok iyi ama. Çok kolay yani. Colt'u seçtiğim beridir çok kolay yeniyoruz. Bak imkansız 3. Colt'la çok kolay yapabiliyorum. Ultisi de çok kolay doluyor zaten. Baksana 81'e indirdik.
Aynen.
Durmadan ateş edersem 2'de bu ultim doluyor. Ama durmadan ateş ediyorum, 2'de bu ultim doluyor.
Benim de hemen doluyor.
Bunda çünkü zaten dış etken var.
Üf. İndiriyor, indirdi beni.
Boss savaşında bu dış etken var.
Dikkat edin. Ben öldüm.
Lan Colt, ulan Colt. Kaçsana.
Aç.
Lan üstüne geliyor, kaçsana.
Sen de mi öldün? Sen de Colt almadın mı?
Evet, bu da Colt almış.
Ha, ikiniz de Colt. Bu bölümde indirmemiz lazım. Zaten 37'ye indi. Ben de geldim. Güzel.
Evet, bayağı iyi indirdik. Bunda en iyisi Colt.
Allah, herkes ölmüş.
Kaç. Baba vurma, kaç kaç. Kaç. Vurma kaç, canın da çok az.
Kaç saniyen kaldı?
5. 4.
Güzel.
2 hatta 1.
Öteki de geldi. Güzel. Öldürdük o zaman bunu biz.
Evet 8 kaldı.
Yes be.
İndirdik. Çok kolay oluyor.
İki Colt olunca daha da kolay oldu.
Evet. Bayağı bir görev tamamladı. Şunun ne kadar kalmış? 1600 yapacağım.
Şimdi dördüncü görev mi var yani? İmkansız 4.
Bunu şuraya. Hadi. Hazırım da.
İmkansız 4 mi yapıyoruz?
Hı hı.
Olamaz şey, imkansız 4'ü nasıl yapacağız? İmkansız. Adı üstünde imkansız ya.
Yapacağız. İmkansız 3'ü nasıl yaptık? O da imkansız.
Öteki adam kim yanımızdaki?
Bilmiyorum.
Kimi seçmiş?
Oha 86'ya indirdik.
Shelly de çok güzel indiriyor bunu.
Daha maça gireni bir dakika 10 saniye bile olmadı. Ne ara 80'e indirdi?
Hızlı indiriyoruz.
Ya internet çekmiyor diyor.
Şu bombalardan kaçalım.
Kaç baba. Bak kaç, herkes indirildi.
Of, ikiniz de ölmüşsünüz. Kaç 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 kaç, köşelere gitme ama.
Geliyor.
Köşelere gitme ama.
Geliyor.
Çık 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 çık.
Geliyor.
Yakala yavaş ki, yakala yavaş ki. Çık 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 çık.
Geliyor geliyor.
<laughs>
Atıyor oha.
Geldi birisi. Al sana süperimi de açarım. Al al al. Al sana, al sana, al sana.
Keşke koltuğumun hiper şarjı olsa. Bunu da yaparsak.
Allah, yakalandım. Hayır hayır hayır.
53 kaldı. 50 kaldı. Söyleyemeden azaltıyorsunuz.
<laughs> Allah.
48 kaldı.
Süper şarjım geldi.
37. Yes be. Hemen şeyim doluyor ya. Çok güzel. Süper. Süperim. İndirdi beni. Kaç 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 kaç. İkimiz de indik. Sen tek kaldın. Kaç. Allah. Kaç babacığım kaç. 8, 7, 6, 5, 11 gücü kaldı. 4, 3, 2, 1. Geldim. O da geldi zaten. İndirdik ya, bu sefer indirdik. İn lan. Kendini korumaya al çakal. Yes be.
Yaptık.
Çiu.
Bu da kolaydı.
İmkansız 4.
Arkadaşlar 2'de bir bitiriyoruz ya.
Ama karakterleri iyi seçtik babacığım. Bu oyunda karakter önemli.
Şunu alacağım.
Aynı karakteri seçtim.
2 yaptım bak.
Güzel.
3'e yükseltmek istiyorum. Bu yüzden bunları da yapacağız.
Ben de Maggie almak üzere.
Bak bunları da yapacağız.
Vallahi.
Kolay ama zaten.
Güzel yapıyoruz ya, evet. Güzel karakterler bulduk. Shelly, Colt. Yanımızdaki adam da Colt'u seçse süper olur aslında. Bu kimi seçmiş?
Amber'i seçmiş.
Keskin nişan. Amber de iyidir. Kostümü de güzel bayağı.
Bu arada sen keskin nişancı diye ünvanı okudun değil mi?
Ha.
Adamın ünvanı o baba. Amber keskin nişancı değil diye biliyorum ben yoksa. Bayağı iyi indirdik.
Evet, 75.
Ya adam bot gibi duruyor ya.
Nerede? Allah. Tek kaldım.
Zorluk imkansız V diyor. 5 yani. Size çevireyim arkadaşlar.
Sen geldin mi?
Roma rakamlarını biliyorum yani. Çevirdim hemen size. Google Chrome gibiyim be.
Yürü be. Kim tutar seni be? Hiper şarj.
Baba.
Hadi ne var onu kıracağım senin. Gel buraya gel gel. Gel gel gel. Babana gel gel. Korumayı mı açtı bu? Ne yaptı şimdi?
Evet koruma işte. Ya ikide bir kaçıyor. Gel lan buraya. Lan gelsene.
Çok koşuyor bu şimdi.
Kaçacaksan niye saldırıyorsun keriz gibi?
Şey atıyor bize. Bomba atıyor. Allah.
Geliyor mu?
Koşuyor sürekli.
Şey oldu baba.
Kaça indi?
Çılgına 25.
Çılgına daha dönemedi ki.
Evet 48 saniyesi kalmış, onu söyleyeceğim.
48 saniyede indiririz biz onu.
44. İndiririz. 21 kalmış. Gel lan buraya. Bu arada bu Amber bot.
Sürekli koşuyor ya. Bot mu?
Biliyorsun değil mi? Evet bot.
Kötü oynuyor zaten.
Bak. İkide bir kırmızı emoji atıyor. Bir botlar atar bunu. Yoksa ben hiç kızgın emoji atmıyorum.
%3 kaldı. İki takım arkadaşım da öldü.
Hayır 5 kaldı.
Ha 5 kalmış pardon. İkiniz ne ara öldünüz ya?
Geldim.
Heh geldi.
Adam bot olduğu için beyni yok.
Oh be.
İndirdik.
Kolum uyuştu babam var ya. Biz de 4'ü yaptık.
Çok kolay oldu.
5 mi şimdi? İmkansız 5.
5'i yaptık zaten.
Ha 6'ya mı geçti?
İmkansız 6 var.
Gizemli.
Aç. Ya aksesuar çıktı baba.
Aa, roket yakıtı çıktı.
Bir dakika. 33 karakter şey yapabiliyorsam daha ne kadar var buna? 128 elmas.
Sonuncu bu. Ha.
Hadi sonuncuyu da yaparız.
İmkansız 6. İmkansız 6 yapıyoruz çocuklar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Kenji'yi de yapacağız.
Hadi bakalım.
Kenji'yi de yapacağız değil mi baba?
Sonra Kenji'yi indireceğiz aynen.
Oo, Max geldi.
Onda da bu karakterler mi acaba şey olur?
Aa baba, bu adam Türk.
Avantajlı.
Pro Türk yazıyor. Adı Pro Türk çünkü.
O neyi seçmiş?
Max.
Max. Güzel. Max de iyi olur yani. Oo bu bayağı hızlı indiriyor bize ha.
Yani
Benim gücüm yarıya düştü. Allah.
75'e indirildi canı.
Koruma açtı kendine. Koş koş koş. Paytak paytak koşabilirsin dostum. Şöyle kimse yakalayamaz. Koş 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 koş.
Kaçıyor ama 520 kaldı canım. Yine de saldırıyorum.
Ben de şey yap.
Ev.
Saldırma.
Geberdim.
Gücün azalınca bırak oğlum kaç.
Yok.
Yok.
Canım istiyor benim.
Allah üstüme koştu.
Gebereceğim, gebereceğim, gebereceğim.
Kaç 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 kaç.
Gebereceğim. Ev. Geberme. Ev.
50 kaldı gücü.
Ev. Ya internet çekmiyor diyor ya. İnternetim var işte. Hepsi senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden Spike. İndirir lan. İndireceğim seni.
26 25. Uf ne biçim iniyor ha gücü. Hayvan gibi indiriyoruz.
Aa üstüme geliyor. Gelme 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 gelme. Gelme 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 gelme.
20.
Gelme.
Gelme. Oh, nasıl kurtuldum la ben. Bak 520 canım var, yine de saldırıyorum. Canım istiyor çünkü.
Saldır babam. İndirdik zaten.
Canım her ne kadar oldu.
<laughs> 6'yı bile indirdik ya.
İndirdik. Arkadaşlar bu bile bizim için easy peasy.
İmkansız 6. Acaba diğerinde de bu karakterler mi avantajlı olur Rüzgar? Yoksa başka karakter mi avantajlı olur?
Sanırım ha. Colt zaten boss savaşlarında çok oynanıyor baba.
Bu neydi karşımızdaki şimdi?
Kenji.
Kenji, hadi bakalım.
Bu kostüm arkadaşlar dediğim gibi 0.02 ihtimalle çıkıyor bu Kizu Kenji kostümü. Niye yaptınız ki kostüm hiç gelmeyecekse ya?
Bunda kaçmaya fazla yer yok ha.
Karakter çıkma ihtimalinden de az. Oha. Oha baba, sadece ulti sıkıyorum. Şu an sadece ulti sıkıyorum.
Nasıl yapıyorsun onu be?
<laughs> Bilmiyorum.
Oha, benim de sürekli doluyor.
Arkadaşlar oyunu ekledim. Oyunu ekledim.
Sürekli donuyor.
Sadece ulti sıkıyorum.
Sürekli doluyor. Ulti doluyor sürekli benim de. Niye öyle?
Herhalde çok güçlü vuruyoruz. Bayağı vurdu.
Gücüm çok azaldı. Uf, adam indirdi beni.
Aa, kendisinin miniğini yaptı.
Dikkat edin. Aynen. Oha, 50'ye indirmişiz. Ne ara indirdik be?
<gasps>
Geliyor, içinden geçti babam, kaç.
Sinirli acı biber attım bak. Çok tatlı emoji değil mi?
Spike da güzel oynuyor ha. Evet.
Bende Azrail emojisi var. Bak.
Ben de geldim.
Azrail emojisi. Ya tam benim geldiğim yerde adam gitti. Direkt kendi kopyanı çağırdı değil mi? Canım az olunca tabii gelip atarsın.
Oh, çok az da canım kaldı benim.
Gel lan buraya. Aa! Son anda kurtuldum. Arkadaşlar heyecandan ne yapacağımı bilemiyorum.
Kenji zor ama ha.
Ev. Ev. Baba gidip niye Kenji'nin küçücük versiyonuyla uğraşıyorsun?
Ne yapayım babam?
Git ana karakter, ana boss'a saldır.
Gücüm çok azdı.
Spike ölecek. Oha, nasıl ölmüyor? Allah'ın oğlum. Gelme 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 gelme.
İndirdik. Bu amma zormuş.
Of, beni indirdi. Kaç?
Ya bu yes.
%1. Yes be.
Yaptık. Arkadaşlar 24 dakika oldu video.
Ama bu bayağı zor ha. İkinci seviyesi daha bayağı zorlandık.
Bu böyleyse hele diğeri çok fenadır.
İmkansız 6'da filan ne yaparız bilmiyorum yani.
İmkansız zaten 3'e geliyoruz. 3'e oynayacağız. Bu da son olsun arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim.
Bence de.
25 dakika olmuş.
Kolum uyuştu be.
Ben bundan sonra oynamaya devam <laughs> edeceğim ama.
Ters bilirsin. Videoyu bitireceğiz onu.
Evet arkadaşlar. Yoksa kimsenin izlemeyeceğini biliyorum. Uzun video izlenmiyor.
Evet, çok uzun olursa sıkıcı oluyor.
Bu da size bir taktik olsun yani. Colt'la oynayın her boss savaşında. Çünkü çok iyi oluyor bakın.
Colt ve Shelly. Yanınızda biri varsa o da Shelly yazsın.
Ya da indir.
Hem sürekli şeyi doluyor, süperi doluyor. İki vuruşta süperim doluyor benim, baksana.
Çünkü bunun şeyi var. İki vuruşta normalde olmuyor yani.
Oo. Allah, adamı geldi.
Adamını indirdim.
Kaç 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 kaç. Çok az gücüm kaldı.
İlk defa bu kadar çok ulti kullandım. Nane yiyeceğim.
Oğlum yeter, atma da. Al lan. Al lan. Al lan. Al lan. Ben de sana atarım birazdan ya. Baksana bunun gücünü götüremedik daha. 50'ye gelmedi ya.
Çok zor. Bayağı bir yaptık ama.
Aynen.
Değil mi?
Oo! Ölüyorum. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Öldüremezsin beni.
Vay canım 122 kaldı. Şu an öyle bir 222 kalmış. Bir kere vurulsam ölürüm.
Kaç o zaman. Yeter be, ne kadar çok lazer attın ya.
Öl artık dostum. Öl ya. Yeter be. O da mı uçtu burada?
İn evet artık ya. İndiril yani. 2 saattir vuruyoruz vuruyoruz. İndirilmiyor. Ha?
Beni indirdi. %17 kaldı.
Ya.
Öldük mü hepimiz?
Evet.
As.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
As. Ya.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın ha.
Ha, arkadaşlar unutmayın, aklınızı alırız ha ona göre.
Abone olun. Hadi görüşürüz.